Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Oo, harika. Selam. Şimdi herkes Ömer, Ömer'cim kendini tanıt. <laughs> Ömer Hazal'ın kuzeni. Yerim seni. Beroş da. Beroş'um.
Ben de Berra Hazır kuzen.
Evet. Şimdi biz bugün hep beraber dışarı çıktık. Biraz böyle ufak tefek bir şeyler aldık. Şöyle göstereyim. Ee, kutu açılımı yapacağız şimdi teker teker.
Ben çok az almış.
Önce ne yapalım biliyor musun? Taş, kağıt, makas yapalım. İlk çıkanın önce kazananın kutusunu açalım. Ne dersiniz?
Hadi.
Önce iki iki yapın.
Hadi.
Kim, kim aldı?
Kimse? Ben sen.
Sen aldın. Şimdi Ömer'le Hazoş.
Ben. <laughs>
<laughs> Kimden başlıyoruz?
Sen başlıyor.
Hazal'dan mı?
Gel.
Tamam. Hadi bakalım neler aldık bugün Hazal?
İlk önce şöyle bir şey aldım. Ama en son göstereceğim.
Evet.
Şöyle bir, bir kolye aldım mıknatıslı.
Tamam ama teker teker göstermelisin bence.
İlk önce şöyle bir mıknatıslı pembe pembe siyah kolye aldım kelebekli arkadaşlık kolyesi.
Kolye aldık. Ne? Bu dostluk kolyesi değil mi? Göster. Sen, sen otur bebeğim, ben sana getireyim. Evet. Arkadaşlık kolyesi.
Sonra böyle iki tane Galatasaray bileklik aldım. Biri babam.
Biri babana, biri sana. Evet.
Sonra böyle iki tane Squid Game kartları aldım. Bundan sticker da çıkıyor.
Bakalım.
Bundan sticker da çıkıyor. Bundan normal.
Tamam. Bir dakika.
Ondan sonra şöyle bir şey aldım.
Ne aldık?
Şöyle arkasında böyle konserv öyle konserveden açıyorsun.
Dur bir yakınlaştırayım ben.
İçinden inci çıkıyor.
Şunu şöyle çevir ki şey duruyor, ters duruyor. Şimdi
İçinden inci çıkıyor. Sonra kolyeye takıyorsun. Böyle boynuna geçiriyorsun.
kolyeni takıyorsun. Harika. Ben en çok bunu merak ediyorum.
Ben bu ve bunu istiyorum.
Aa, bir tane çıkıyor bence. Çok güzel. Bakayım bir dakika senin şeylerine. Squid Game kartları. Bunlar kart mı oluyor?
Daha bitmedi, evet.
Evet.
Ondan sonra burada da böyle bir şeyimiz var. Başka.
Bandana değil mi? Saçınıza toka ya da bandana yaparsınız diye aldınız.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi ilk önce hangisine başlayalım?
Şimdi bir tanesini aç, sonra bir başkasına geçelim. Sonra tekrar sana geçelim. Tekrar öbürüne geçelim. Böyle böyle yapalım. Çünkü çok fazla paket var. Ben en çok bunu merak ediyorum. İster misin?
Bunu en son açacağım.
Tamam. O zaman kartlardan birini aç.
Bunları en son açalım. Bunu açacağım ilk. Ya da ilk önce kart açacağım.
O <laughs> o kutu değil ama. Kutulardan birini aç.
Bunu açacağım.
Hadi bakalım. Bir göster gösterelim.
Ya bak stickerlı. Bunu.
Bir gösterelim önce. Evet.
Ben de. Şimdi ben müziği göstereyim.
Ne var içinde bir görelim. Dişini acıtma. Makasla açalım mı?
Açtım. Açtım. Ömer tekrar.
Ne çıktı?
Aa, sticker. Şöyle bir tane sticker'ımız çıktı.
Evet. Sticker mı yoksa kart mı? Bir dakika.
Sticker. Sticker.
Ha, stickermış.
Kart sticker yazıyor.
Çok güzelmiş. Squid Game.
Aa,
Squid Game stickerlar.
kartlar var böyle. Bunlar kopuyor ama.
Fotoğrafları.
Evet biliyorum.
Ha, ha ayırıyorsun, kart kart kullanıyorsun. sıfır sıfır yedi.
Evet. Abla bekle çıktı.
Bunun numarası kaçmış?
dört yüz elli altı çıkmadı.
Kimler çıktı? Koy bakalım sana. Koy bakalım kimler çıktı. Şuraya koyalım.
Bu çıktı. Bunun adını unuttum.
Ay, ben bu adama gıcık oluyordum. Bu ne?
Ha, gözlüklü adam Gihun'un en sevdiği arkadaşı.
Öyle miydi bu? Sanki bir tane kötü adam vardı, ona benziyor.
Evet. Hayır, o değil bu.
O değil mi? Bu kaç numara?
Bu üç yüz doksan mı? üç yüz doksan hatırlamıyorum. Bu Frontman. Frontman yani sıfır sıfır bir. Ben Frontman.
Tamam, yere bırak ki sallama ki anneciğim, alabileyim.
İkisi birden. Hem Frontman hem sıfır sıfır bir. Bu Squid Game bebeği.
Tamam. Tamam. Bu kim?
Bu Dakşa adamı.
O Dakşi adamı ne oluyor?
Dakşa oynuyor ya böyle.
Ha, sıfır elli üçmüş numarası.
Ondan sonra sıfır sıfır yedi.
Evet. sıfır sıfır yedi mi sıfır yirmi altı yazıyor. O ne?
Onlar yanlış anne. Onlar gerçek şey değil.
Ha.
Bu da Kandeho. Bak burada yazıyor numaraları.
Evet. Güzel.
Ve üç yüz seksen sekiz. Bana.
Çok güzel.
Bu da sticker bak.
Beğendin mi bebeğim?
Evet.
Güzel. Fena değil. Fena değil.
Görüşürüz şimdi Ömer ya da Beren.
Şimdi Ömer'le Beroş taş kağıt makas yapacaklar.
Taş makas.